Arkadaşlar merhabalar. Bugün 199 M 4 el deneyeceğiz. Şansımız artık bakalım. Bu arada herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Umarım bundan sonraki bayramlarımız daha güzel olur. Eskisi gibi oluruz. Bu korona belasından kurtuluruz. Ha, şarjım yok. Gidip şarj getireyim ya. Oo, 98'e gelmiş. Güzel. Kimse açmış mı? Selçuk açmış. Bu el çok güzel var ya, taş çekebilsem kafalık el. Çektik mi? Evet, çok güzel. Şimdi mecbur ben 11 siyahı sallamak zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Çünkü buradan mavi 10 gelirse işime yarar. 9'lu da gelirse işime yarar. 8'li de hepsi işime yarayan taşlar. Ay 8 çektim. Ben şimdi atayım, mecbur mavi 12 atacağız. Çok güzel taşlar çektik ama büyük ihtimalle ya kafa yiyeceğiz ya da biri elimizi kilitleyecek. Hı. Vallahi Yılmaz kilitledi gibi bir şey oldu ama biz çekebilir miyiz acaba? Ama taş tek ya. Bu el gelmezse üzülürüm valla. Hadi canım. Çifti de bozduk yanlışlıkla. Ya, 4 çiftimiz varmış. Açmadık açmadık. Kafa atarız diye büyük ihtimalle kafaya atamayacağız.
Çifti de bozduk ya. Keşke çifti bozmasaydık. Evet arkadaşlar, bu taşı sizler için çekeceğim. <laughs> Umarım güzel taş gelir ya. Siyah 7'ye de bitiyor muyuz acaba? Of! Çok güzel be, süper. Ben dedim elimiz patlayacak ama patlamadı vallahi. Çok güzel oldu bu ya. Ben dedim kesin el açmaz da. Son taş okeymiş. Çok güzel oldu ya. Ben dedim gelmez ama vallahi okey çektik, güzel oldu. Ha, bu elde 27 sayı gelmiş. Bu arada arkadaşlar, her gün video atmamı istiyorsunuz ama maalesef ben her gün video atamam, kusura bakmayın. Çünkü bulunduğum bölgede, bulunduğum yerde altyapı olmadığı için Wi-Fi çekemiyoruz maalesef. Her gün kendim internet yapmak zorunda kalıyorum. Her gün internet yapıyorum. Hani ortalama her video yüklediğimde yaklaşık 1 GB belki daha fazla internet gidiyor. O yüzden her gün atamıyorum, kusura bakmayın. Ama elimden geldiğince de daha sık atmaya çalışacağım. Bana abone olarak destek olabilirsiniz. Katıl butonu var orada. Katıl butonuna basarak oradan da bana destek çıkabilirsiniz yine. Bu arada desteklerini esirgemeyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kafa yemediğimiz sürece sıkıntı yok ya. Selçuk'un eli güzel gibiydi ama açamadı vallahi. Biz de açamadık. Heyecanla merakla Muhammed'i bekliyoruz. Önemli olan son el, son elde var. Evet, merakla bekliyoruz. Hadi Mami. Bittin mi acaba? Son.
94. 4 tane de çift. Aradaki skora bakalım. 636, 618, 104. Ben bir tur döneyim şöyle ya. <clears throat> Okey'de kırmızı 12'de açmak istemiyorum. Şimdi Yılmaz'la aramızda kaç sayı var? Sayı var. Bir tur daha dönelim. Şimdi 48 sayı, yani benim 24 sayıdan az.
Gerekiyor. Mami ne yapıyorsun?
Yapıyorsun Mami?
Kafayı yerler ya. Yapma ya. Ben elimi açmadım.
Sırf kafa atamasınlar diye ya.
Açıyorum, açıyorum. Mavi de açıyorum. Ben bilerek açmadım o eli ya.
Per bozacağım mecbur. O mavi on bizde olacaktı ya.
Dörtlü ya, dörtlü açıyorum.
Mavi 4 gelse açacağız ya. Onu attı, bu onu işimize yaramıyor. Ha, açtık valla. Uf, son anda yırttık ya. Valla son anda yırttık.
Kesin kafa yerdik ama yani.
Ben normalde eli açmak istemiyorum direkt. Çünkü bazen sıkıntı oluyor. Okey falan teke düşüyor. Kafa yeme ihtimalimiz oluyor. Şey almak istedim biraz da. Allah Muhammed battı. Selçuk da battı. Kusura bakmasınlar şimdiden.
Ama çok güzel eller geldi ya. Orada
Kafaya attık ya. Ben dedim kesin kafa atmayız ama.
kafayı vurabildik orada. Bizi
Burada oyuncu bulamıyorum ya. Peşmeye girdim sabah. Üçlü şirkete denk geldim yine.
Yani ciddi olmak gerekirse az önce korktum o. Kafa yeriz, oyun boşuna gider ama Allah'tan o kafayı yemedik.
Hadi oyuncu bulamıyorum.
Böyle 10 dakika masada bekledim. 20 dakikalık bir video çekmeyi düşünüyorum.
Diyorum ama kadro bulamıyorum.
Çünkü şu an oyuncu bulamıyorum. Ki acaba? Vay arkadaş, oyuncu bulamıyoruz ya. Muhammed'le Selçuk da sıfırlandı. Onlar da kusura bakmasınlar video izliyorlarsa ya. Ama oyun neyse onu oynadım valla.
Şimdi biz böyle çifte mi gitsek yoksa seri mi zorlasak acaba? Gerçi taşlar da güzel. Bak ona çift açıyor da almadım. Şunu atalım biz. Yapma ya. Şu ikileri bozacağım. Gene çift verdi. Gene almadık. Kapıyı kapat. <clears throat> Ama bu sefer çift verirse alacağım gibi ya. O güzel. <clears throat> Güzel ama bir taş daha çekmemiz lazım şuralardan. Mavi 7, mavi 10, sarı 10, sarı 7. Hepsini açıyoruz. Sarı 6 öldü zaten. Hilda attı az önce. Oy ne el açtı adam ya. Yılmaz abi sen ne el açtın öyle ya. Kırmızı 11 de bende çift. Şu da şuraya gidiyor. Şöyle. O ikileri atmasaydık tek taşaydık şu an. Uf. Adam ne taş attı ya. Vallahi ben bunu alacağım. Şöyle yapacağım. Yüksek açacağım ki açamazsınlar. Yoksa kafa yeriz biz böyle. Normalde bizim kırmızı 11 oraya da işleniyordu. Ama sırf yüksek açayım diye oraya vermedim ben.
<laughs> Bakın. Yüksek açtım, açamadı. Ben biliyordum yoksa açacağını. Ha bu bizim 6'yı aldı valla. Ay açtı valla. Yok canım. Şaka yapıyorsun ya. Ben açamaz dedim ya. 147 ile açtı ya. Vay arkadaş. Ben hayatta açamaz sandım ya. Çok güzel. Şu kırmızı 11 var ya. Her neredeyse çıksın ya. Kafayı boşuna yedik ya. Ben dedim açamaz diye ama tam orta taşı atmışız ya. Bu taş düşmana bile atılmaz be. Ama alıp açacağım ama risk almaya gerek yok. Acaba hilde ne çekti sorsak mı ya? Şimdi mecbur bunu sana.
Burada da
Elimizi de bozduk ya. Keşke sormasaydım, atsaydım direkt sarı 12. Şimdi ben sarı 12 atsam yanlış anlayacaklar. Çift açma ihtimali var çünkü.
Valla çıkmış taş yok. En küçük taşı attım.
Güzel oldu.
Oldu. Sen hiç iyi olmadın dostum ya. Adam çok güzel taş atıyor ya. Alsam mı acaba bunu? Şimdi daha taş yerde daha çok taş var ya. Taşımı çekmek istiyorum bir taraftan. Bir taraftan da buna yüksek açmak istiyorum ama ben bunu açacağım abi ya. <clears throat> 140 sayı da az bir şey değil. Ama taraftan çift çektim ya. <clears throat> Şimdi skor ne diyor? 238, 226, 43, 0. Ah, sen nereden çıktın ya? Gerçi elde de el olduğunu sanmıyorum ama az önceki gibi de hataya düşmek istemiyorum. Çünkü az önce çok saçma sapan bir hata yaptık. Altı mavi verdik açamaz diye. Ha, Yılmaz kafa mı attı acaba? İnşallah iki atmasın, çekmem ya da. Çeksem üzülürdüm yoksa.
Kaldık son hele. 90. Çektiğim gibi açarım ben bu eli. Yapma abi ya. O siyah 3 elimiz açıyor ya. Kırmızı 4, siyah 3. Ha çiftine tüküreyim senin ya. <clears throat> Bir taş ya. <clears throat> Elde sen ne yapıyorsun hacı ya? Çifte mi gidiyorsun, seriye mi, onu da çözemedim. Yılmaz bitse oyunu alıyor valla. Tamam, mavi 11'in de çifti bizde. Çıkmış taş yok ya. Vallahi hiç çıkmış taş yok. Az önce bir tane altılı attı ama hangi altıydı attı? Siyah mıydı acaba? Bir tane altılı atmıştı ama hangisi de hatırlamıyorum. Açarımızı bozduk. Onlu gelseydi açıyordu elimiz. Ama hiç taş çekemedik ya. Elden 90 geldi, 90'da kaldı ya. Baksana. Şansa bak ya. İkinci de olamayacağız kesin. Yok canım, şaka yapıyorsun. Ciddi misin ya? Ben o altıyı bozmasam elim bitik ya. Vay arkadaş ya, lanet olsun ya. Keşke şu bilgileri bozsaydım ya. Şuna bakar mısınız ya? Elimiz bitik. Vallahi elimiz bitik ya. Boşu boşuna oyun bizden gitti ya.
Ama bence gayet güzel oyundu. Umarım keyif alırsınız. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.